Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lucky Patcher'ın nasıl indirildiğini göstereceğim. Bir önceki videomda şu Subway Surf indirdiydim. Aman e, A P K yaptıydım. E, şimdi de e, Lucky Patcher'ı nasıl indireceğimizi anlatacağım. E, ilk başta Chrome'a giriyoruz. E, ş-, e, şuraya yeni bir şey açalım. Chrome'a Lucky Patcher Download var. Download yazıyor. Ee, onu indiriyoruz. Lucky Patcher Download'a tıklıyoruz. Şöyle altı nokta dört için Android var. Ona da tıklıyoruz. Ve şu gördüğünüz indir bölümü var. O indire tıklıyoruz. Ee, yüklüyor yazısı geldi. Bekleyelim. Şöyle bekleyeceğiz. Ee, eğer indirmiyorsa buraya tıklayın diye bir yazı var. Şimdi oraya tıkladık. Ee, F dosya indirici her zaman dedim ve indirmeye başladı. Şöyle gördüğünüz gibi. Bitecek dedi. Bitti. Ee, dosyayı aç dedik. Ee, Lucky Patcher yükle. Yükle dediğimizde şöyle bekleyelim. Ben indirdiğimde size dönüş yapalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indirdi. Aşağı tıklıyoruz. Şu paketler yükleniyor diyor. Çok hoş da bir resim koymuşlar şu köşeye. Evet, yüz doksan dokuz, yüz yirmi, yüz otuz. Ee, şurada bu bölüm çıkacak. Buna hayır diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi e, burada uygulamaları, bir önceki videomda Subway Surf'ı nasıl hileli yaptığımı izleyebilirsiniz. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.